Arkadaşlar merhaba. TÜRKÇE ve Türk Edebiyatı ile alakalı birçok bilgiyi bulabileceğiniz Bir Dilim Bilgi kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda ses bilgisi konusunun e, ünsüzlerle alakalı olan kısmını incelemeye çalışacağız. Ses bilgisi gerek L G S, gerek T Y T, gerekse K P S S'de yazım kuralları sorusu veya kendisine ait sorularda çok işimize yarayan bir konu. E, o bakımdan lütfen ama lütfen bu videomu dikkatlice dinlemeye çalışın. Ve bu videomuzda daha çok ünsüzlerle alakalı kurallara bakacağımızı söyledim. Çünkü daha önce ünlülerle alakalı bir videomuz zaten söz konusu, söz konusuydu. Ünsüzlerle ilgili bakarsak neler varmış? Ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi, ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi konularına bakacağız. Bunun dışında N B değişimi diye geçen dudak ünsüz benzeşmesine bakacağız. Ses göçüşmesi diye bir kolay o konu var, ona bakacağız. Ve kaynaştırma seslerine bakacağız. Bunları bu videonun içerisinde bulabileceksiniz. O zaman hadi sizle ünsüzlerle alakalı kurallara bir bakalım. Gelelim şimdi ünsüzlerle ilgili kurallara. Ee, bunların içerisinde de yine en fazla sorulardan bir tanesi, sorulan ifadelerden bir tanesi ünsüz yumuşaması. Diğer ismiyle değişmesi arkadaşlar. Yani ünsüz yumuşaması, ünsüz değişmesi aynı şey. Mesela daha önce ne dedik? Ünlü düşmesi eşittir ün, e, hece düşmesidir. Yani diğer isimlerini bilirseniz rahat edersiniz. Çünkü bazen sorularda e, farklı isimler karşımıza çıkabiliyor. Peki neymiş ünsüz yumuşaması? Yumuşayan ünsüzlerimiz hangileriymiş? Bunlar da P, Ç, T ve K sesleri. Bunlar bizim için yumuşayacak. Çünkü bunlar sert sessizler. Peki nasıl bir yumuşama olacak? Mesela P'miz B'ye dönüşecek. Ç'miz C'ye dönüşecek. T'miz D'ye dönüşecek. K'miz G'ye veya yumuşak G'ye dönüşecek. Bu olaya biz ünsüz yumuşaması diyeceğiz. Mesela işte kitabı kelimesinde P B değişimi, kalbi kelimesinde yine P B değişimi olmuş. Dip kelimesinin P'si dibi derken yumuşamış. Veya tacı derken Ç C değişimi, ucu derken yine bu şekilde bir değişim söz konusu. Vücudu derken mesela vücut kelimesi T ile biter normalde ama D'ye dönüşmüş. Övdü, yurdu derken yine T D değişimini görüyoruz. Cenk derken mesela cenk savaş demek. E, oradaki cenk kelimesinin K'si yumuşak G, e, bir G'ye dönüşmüş. Soğuk kelimesi soğuğu olmuş. Gök kelimesi göğü olmuş. Şimdi burada bakın şöyle bir kısa yol söyleyebilirim size. Eğer biz ünsüz yumuşaması arayacaksak bir cümlenin içerisinde bizim takip edeceğimiz harf yumuşak G olmalı. Eğer bir yumuşak G ile karşı karşıyaysam ben cümlenin içerisinde ve bu yumuşak G kökte değilse, yani kök hariç diyeyim buraya mesela.
Eğer işte yağ gibi, dağ gibi, bağ gibi böyle kelimenin kökünde yoksa bu kelime, yani harf, o zaman cümle içerisinde geçen tüm yumuşak G'leri biz e, birer ünsüz yumuşaması kabul edebiliriz. Yani hemen mesela ünsüz yumuşamasını görürsek eğer şıkların içerisinde verilen parçada bir yumuşak G arayalım. Başka bir şey aramamıza gerek yok. Yani diğer yani P B değişimi, Ç C değişimi, T D değişimi de olabilir ama bizim için önce, öncelik olan şey yumuşak G'yi bulmak olsun. Yumuşak G'yi bulduğumuz zaman e, çok çok büyük bir ihtimalle biz aslında cevabı da bulmuş oluruz. Olay bundan ibaret. Şimdi her şeyin istisnası var demiştim az önce. İstisnası burada da bakın, e, bunun da istisnası durum söz konusu. Yani ünsüz yumuşamasının aykırı olduğu bazı durumlar var. Nelermiş o aykırı durumlar? Mesela alıntı kelimeler. Bazı alıntı kelimelerde yumuşama olmuyormuş. Mesela ahlak kelimesi, mesela cumhuriyet kelimesi, evrak kelimesi, hukuk kelimesi, ittifak kelimesi, sepet kelimesi, bunlar alıntı kelimelerimiz. Yani bizim dilimizin dışına girmiş, bizim dilimize başka bir dilden girmiş kelimeler. Muhtemelen birçoğu Arapça, Farsça ifadeler. Bunlar da herhangi bir şekilde bir e, yumuşama olayı olmuyormuş. Bu birincisi. Mesela hukuk kelimesi, dikkat edin burada. Hukuk mesela çok çıkar karşımıza. Hukuk. Hukuku değil yani. Hukuku olacak. İkinci olarak ne varmış? Ee, yine normalde olması gerekirken olmayan, yumuşamaya uymayan bazı e, değişik kelimelerimiz varmış. Yani yumuşamayan kelimelerimiz varmış. Anıt kelimesi mesela uyuşmuyor, uymuyor yani T'miz D'ye dönüşmüyor. Bulut kelimesinde yumuşama olmuyor. Kanıt kelimesinde yumuşama olmuyor. Ölçüt kelimesinde yumuşama olmuyor. Niye olmadığını bana sormayın, ben de bilmiyorum ama kural bu işte. Bazı kelimeleri T D K dışarıda tutmuş. Demiş ki bunları yumuşatmayalım. Bunlar böyle kalsın. Neye göre kalsın, kime göre kalsın onu bana sormayın. Çünkü ben de dahil hiç kimse bunun niye olduğunu bilmez. Ve e, bir başka maddemizde tek heceli kelimelerimiz. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki tamamen bütün bütün tek heceli ifadelerimizin e, yumuşamaya uğramayacağını söyleyemiyoruz. Bazıları uğruyor, bazıları uğramıyor ama şöyle bir orantı yaparsak çok büyük bir oranı, tek heceli ifadelerimizin çok büyük bir oranı yumuşamaya uğramaz. Yani çok azı uğrar. Yani burada öyle bir e, orantı da verebilirim size. Mesela ak derken işte buradaki ak, e, renk, at mesela hayvan, bük, ek, et, göç, bunlar e, herhangi bir şekilde yumuşamaya uğramıyorlar. Böyle bir durum. üç yani yerde e, yumuşamaya aykırı bir durum söz konusu olabiliyor. Bazen testlerde çıkar karşınıza. Hangi e, yumuşamaya aykırı bir durum vardır diye sorarlar. Bazen de yazım yanlışıyla alakalı bazı sorularda yumuşaması olması gereken yere yumuşamayı yapmazlar veya tam tersi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yazım yanlışıyla alakalı sorulara çok çıkıyor karşımıza. Özellikle L G S'li arkadaşlarımız buna dikkat etsinler. Çünkü e, L G S'nin yani sekizinci sınıflarla alakalı soruların e, içerisinde yazım yanlışları sorusunda bu kuralı çok sormuşlar. Onu e, özellikle bu arkadaşlarımıza e, söylemek istedim. Uyarıyorum bunları. Geldik bunun tam tersi ünsüz sertleşmesi. Ünsüz sertleşmesinin iki tane daha ismi var. Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz uyumu da deniyor buna. E, buradaki meselemiz neymiş? Buradaki meselemizde bu sefer e, yani C, D, G seslerimizi alacağız. Bunları Ç, T, K'ye dönüştüreceğiz. Yani bu şekilde bir değişim durumu söz konusu olacak. Burada mesela dikkat ederseniz P B değişimi yok. Hani P, Ç, T, K'yı B, C, D, G yapıyorduk. Buradaki o P B değişimi yok. Diğerleri ama tersine bir dönüş söz konusu. Diğerlerinde tersine bir değişim söz konusu olacak. Yani C'yi Ç yapacağız. D'yi T yapacağız. K'yi de G yapacağız. Yani mesela bakalım çiçekçi derken işte C, Ç değişimi. Arkadaş ça derken sık ça derken buradaki C'ler Ç olmuş. Ee, gitti derken D, T değişimi yok. Tur derken işte yaptığı derken bunlar da yine T D değişimi olmuş. İşte baskı derken küskün derken seçkin derken de burada da K G değişimi olmuş. Bizim dilimizde yapım eki olarak bakarsak eğer yani G, G, Gu, Gü veya Gın, Gin, Gun, Gün eki, Gan, Gen eki var. G ile başlayan bunlar e, değişebiliyor duruma göre. Ve e, bu kuralı ararken bizim için çok değerli bir ünsüzümüz var. D ünsüzümüz. Bu çok daha fazla karşımıza çıkacak. Yani ünsüz benzeşmesi veya uyumu sorulduğu zamanlarda e, biz parça içerisinde bu D'nin T olması durumunu aramamız lazım. Mesela bazı eklerimiz var bizim. Bunları takip edersek buluruz. İşte D, D, Du, Dü mesela bulunması gereken şeylerden bir tanesidir. Bu görülen bilinen geçmiş zaman kip eki. Seçti, çöktü, aktı derken olmuş. Dık, dik, duk, dük ekimiz var. Sıfat fiil ekimizdir bunlar. Sıfat fiil ekindeki bu D'lerin T olma durumu söz konusudur. Hatta K'de yumuşak G dönüşür. E, ünsüz yumuşaması olur yani. Yani bu ekte iki tane olay çok sık karşı, sık karşımıza çıkar. Yani dık, dik, duk, dük, t, ti, tu, tü haline dönüşebilir sıfat fiil eki olarak. Dikkat etmek gereken eklerden bir tanesi. E, dır, dir, dur, dür ekimiz var. Bu da e, bildirme eki veya ek fiil eki diye geçer karşımıza. Onlara da yine D'lerin T olma ihtimali yüksek oluyor. Sıcaktır, çoktur der gibi. E, dıkça dikçe ekimiz var. Dıkça dikçe ekimiz de e, bir zarf fiil ekimiz, fiilimsi ekimiz. Buradaki D'lerin de T olma ihtimali söz konusu. Buradaki Ç'lerimizin de yine C Ç değişimi olarak e, bir ünsüz benzeşmesi olduğunu söyleyelim. Yani şeyin içerisinde de, ekin kendi içerisinde de bir benzeşme olayı söz konusu olmuş. Yani onu da bulsak doğru kabul edeceğiz. Yani dıkça dikçe ekini gördüğümüzde rahatlıkla her halde bir söz e, ünsüz benzeşmesi olduğunu kabul edebilirsiniz. Danden ekimiz var. Hal eki, ayrılma çıkma hal ekimiz. O da işte sıcaktan, yüksekten der gibi e, bir ünsüz benzeşmesine uğrayabiliyor. Yani bizim için D ile başlayan ekler biraz daha önemli halde duruyor. Yani bunları siz eğer takip ederseniz rahatlıkla ünsüz benzeşmesini bulursunuz. Hatta hatta demiştik şu dık dik duk dük eki ile alakalı bu eki eğer takip ederseniz hem ünsüz benzeşmesini hem ünsüz yumuşamasını bulursunuz. Ve istisnası olan bir durum varmış. İşte dörtgen derken, beşgen derken, turunçgil derken burada da mesela ünsüz benzeşmesi olmuyor görüyorsunuz. Normalde ne olması gerekir? Yani şu e, G'nin K'ye dönüşmesi gerekir T yüzünden ama olmamış. İşte beşgendeki G'miz Ş yüzünden K'ye dönüşmemiş, dönüşmesi lazım ama olmamış. İşte turunçgil derken şuradaki G'mizin Ç yüzünden K olması lazım ama olmamış gördüğünüz gibi. İstisnası bol bir dilimiz var maalesef. Geçtik bir diğer maddemize. Diğer maddemizde ünsüz düşmesi. Burada düşen ünsüzümüz de K ünsüzü olacak. Tabi bunun dışında tabi Ş'ler, T'ler, D'ler de düşecek ama bizim için asıl olan e, ünsüzümüz, düşen ünsüzümüz K. Ne zaman düşüyor bu K ünsüzümüz? Yanına bir tane diyelim ki cık cık cuk cuk eki geldiği zaman. Ve ÖSYM'nin bununla alakalı sormuş olduğu iki tane soru var yakın zamanda ve ÖSYM'nin Türkçe şey üniversite sınavı tarafında da bunu söylüyorum. Küçücük kelimesini sormuşlar. Buradaki küçücük kelimesinde aslında burada bir tane K var değil mi? Küçük kelimesinin K'si düşmüş. İşte sıcak kelimesi, minik kelimesini bunların K'leri düşmüş gördüğünüz gibi. İşte başka K'nin mesela cakcekle bir, bağlandığı zamanlarda da ortaya çıkan bir durum söz konusu. Mesela bunu da sormuşlar. Büyüyecek kelimesini. Büyüyecek kelimesinde bir K düşmesi durumu söz konusu. Büyük kelimesi büyüyecek olmuş. Başka yine çok karşımıza çıkan bir madde K sesimiz bu sefer de L yapım eki ile karşı karşıya kaldığında, bu L yapım ekini aldığı zamanlarda bu olay meydana gelebiliyor. İşte alçak kelimesinin K'si alçalmak derken işte yüksek kelimesinin K'si, küçük, ufak kelimesinin K'leri L eki yüzünden düşüyor. Daha böyle ince ifadelere bakarsak mesela Ş ile cük karşılaştığı zaman işte öpücük öpüşmekten, gülücük gülüşmekten geliyormuş. İşte ast üst kelimesindeki o ifadeler düşüyor bazen. Yani T'lerimiz düşüyor burada. Ast teğmen değil de as teğmen. Buradaki iki tane T'den bir tanesini tercih ediyoruz. İşte üst teğmen değil üst teğmen.
Ast başkan değil, as başkan olarak karşımıza çıkan bir ifade. İşte D ile daş'ın birleşmesi olduğu, olduğu adaş kelimesi var, sorulabilir. Onun dışında bazı fiillerimizde de var bu durum. Kalkmaktan mesela kaldırmak derken orada bakın düşmüş. İşte gelmekten geldirmek değil, getirmek. Gitmekten gittirmek, gittirmek değil, götürmek. Götürmekte de bayağı bir şey de olmuş. Hatta iyi ö değişimi de olmuş. Ee, bunlar daha e, bilmeniz gereken alt, alt seviyedeki bilgiler ama bizim için bilmesi gereken ilk üç maddeyi bilseniz e, daha değerli olur. Şuradaki üç maddeyi biraz daha ön plana çıkarmakta fayda var. Durum da bu. Ünsüz düşmesi dendiğinde aklımıza gelmesi gereken kural K ünsüzün düşmesi ve e, soru soranların çok sevdiği bir kelime, küçücük kelimesi aklımızda kalsın. Ve yine şu alçak, yüksek, küçük ve ufak kelimesi de yine aklımızda kalsın. Gelelim ünsüz türemesine. Ünsüz ikizleşmesi de deniyor buna. Yani Arapça ve Farsça ifadeleri görüyor daha çok burada, daha, onlar oluyor daha çok. Ee, bazen seslerin ikizleştiğini görürsünüz. Yani çiftleştiğini görürsünüz. İşte bakarsanız eğer hakkı, hissi, reddi, şerri, tıbbı, zammı, zannı, işte hattı, sırrı, Rabbim derken mesela bunlar Arapça ifadeler hep. Ve onların mesela görüyorsunuz işte iki tane ses yan yana gelmiş. Bir de etmek olmakla yapılanlar var. İşte affetmek, e, halletmek, hissetmek, reddetmek derken bunlar da etmek olmak e, ifadelerinin yapmış olduğu ünsüz türemeleri iki şekilde oluyor karşımıza, iki şekilde çıkıyor e, bu olay. Yani burada bütün örnekleri yazmaya çalıştım. Bunun dışında çok fazla bir şey göremezsiniz. Yani bunların dışında çok fazla bir örnek benim bildiğim yok. Onun için e, bunları bilsek yeterli. Aklınıza bunlar kalsa yeterli. Bu olayla ilgili sadece şunu söylemek lazım. Yani Türkçe bir kelimeyle alakalı bakarsak meseleye, eklerle bizim ünsüz türemesi yapmamız mümkün değil. Yani bir kelimeye getirdiğimiz ek e, o kelimede çift e, ünsüz yan yana getirirse eğer bunlara ünsüz türemesi demiyoruz. Mesela bitti derken oradaki iki tane T bizim için ünsüz yumuşama e, türemesi olmuyor. Veya güllü derken iki tane L'miz ünsüz türemesi olmuyor. Yollar derken iki tane L olmuyor. Sessiz derken veya küllük derken bunlar da olmuyor. Burada ıssız kelimesini biraz daha ön plana çıkarayım. Issız kelimesinde yine bir ek durumu söz konusu aslında. Is bir kelime, eski Türkçe bir kelime. Sız burada bir ek. İşte bu ek olduğu için de bu sız kelimesi burada ünsüz türemesi olmuyor. Bunu çok fazla yanlış yapıyor arkadaşlarımız. Issız kelimesine dikkat edin. Orada ünsüz türemesi yok. Aynı sessizde olduğu gibi siz eki var orada. Issız.
Durum bundan ibaret ki kelimeleri bildiğimizde başka bir şey karşımıza çıkmayacak. Geldik bir başka maddeye, yani hiç sorulmamış bir maddelerden bir tanesi ünsüz değişimi veya diğer ismiyle dudak ünsüzü benzeşmesi diye geçiyor. Buradaki meselemiz de şuymuş. Bir sözcükte B sesi varsa eğer o B sesi kendinden önce gelen N ünsüzünü M'ye çeviriyormuş. Tamam, M'ye çeviriyormuş. Olay bundan ibaret. Ee, nasıl olacak mesela burada bakalım. Mesela tombul doğrusu, tombul yanlışı. İşte çember değil çember, pembe değil pembe, anbar değil ambar, zambak değil zambak, çarşamba, perşembe, bunlar doğruları. Yani siz eğer N ile B'yi yan yana getirirseniz bu yanlış oluyormuş. Bunlar yanlış olanlar. Bu da böyle, bunlar olmayacak. Olay bundan ibaret. E, e, yani hemen hemen bunlar karşınıza çıkar, çıkarsa da sorularda onları almaya çalıştım. Bunun da tabii istisnası hemen karşımıza çıkacak. Neymiş? Özel isimlerde olmayacakmış bu. Bir de birleşik kelimelerde yani N ile M'yi yan yana görebiliyormuşuz. Yani burada e, özel isim veya birleşik kelimelerde bu iki tane harf yan yana gelebiliyormuş. Yani İstanbul derken mesela bakın burada var işte İstanbul, N B değişimi, Safranbolu, N B, onbaşı, binbaşı, Gülhan Bey derken bunlar da e, bu ifadeler yani harfler yan yana gelmiş. Bir başka maddemiz ses göçüşmesi. Bu da çok bilinen bir şey değil ve karşısına çıkması muhtemel bir şey değil. Bu yazım yanlışı sorularında daha çok karşımıza çıkacak. Burada iki tane kelimeyi ben ön plana çıkarayım. Yalnız ve yanlış kelimeleri. Bunlar mesela doğruları bu şekilde yazılır. Yan, yalnız, yanlış. Bunun mesela hatalı olan kısımlarına bakarsak eğer yalnız ve yan, yanlış ifadesi burada e, bunlar yazılışı yanlış olanlar. Yani e, şu ifademizin kökü yalın kelimesinden gelir. Bunda ise yanılmak kelimesinden gelir. Yani bu e, ifadeler bu şekilde, kökleri bunların bu. Yalın kelimesinin ı'sı düşmüştür burada. Ünlü düşmesi olmuş. Burada da yanılmak kelimesinin, kelimesinin ı'sı düşmüştür. Bunların doğrusu bu. Ama bu şekilde bir kelimemiz bizim söz konusu değil. Yalnız diye bir kelimemiz yok. Veya yanlış diye bir kelimemiz yok arkadaşlar. Bu ikisini ön plana çıkarmış olayım. Ve son maddemiz e, kaynaştırma seslerimiz, kaynaştırma harflerimiz. Ses olayı olarak kabul ediyor ÖSYM bunları. E, yani bir kelimede bunlardan varsa eğer bu da ses olayı diye geçiyor. Olayımız neydi? Yani Y, Ş, S ve N'miz bizim için kaynaştırma harfi olacak. E, ünlüyle biten bir kelime, ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman araya bu dört tane sesten bir tanesi giriyor. Şimdi tek tek bakarsak eğer mesela Y ünsüzümüzün nasıl bir kuralı varmış? Burada bakın önemli bir şey var.
Y ile alakalı. Eğer kelimemizin kökünde veya gövdesinde Y sesi e, yoksa veya işte o Y sesini hiç kabul etmiyoruz. İşte kökte veya gövdede Y varlığı veya yokluğu bizi ilgilendirmiyor. Bir de kelimemiz yor eki almamışsa veya yor eki olsa da fark etmez. Bu e, kökte ve gövdede olmayan veya yor ekinin y'si de olmayan tüm Y seslerimiz bizim kaynaştırma harfi olarak geçecek. Bir daha söylüyorum. Bir kelimenin içerisinde kökünde veya gövdesinde Y harfi e, olan Y'ler, bir de yor ekinin içerisindeki Y'ler hariç bütün Y sesleri, Türkçe kelimedeki tüm Y sesleri mutlaka kaynaştırma olur. İşte anlayacağım derken mesela burada var, kapıya derken burada var, diye derken var, gelmeyen derken var mesela. Bunların hepsinde bir kaynaştırma harfi olmuş. Demek ki kelimelerde yor eki e, varsa onu bakmayacağız. Yor ekinin y'si hariç. Kelimenin kökünde de mesela diyelim ki y sesi varsa onlar da hariç. O zaman onları kabul etmiyoruz belki ama onun dışında görmüş olduğumuz tüm y'ler kaynaştırma harfi olacak. Diye kelimesinde bakın hem ünlü daralması olmuş, demek demek olmuş. Hem zarf fiil demiştim hem de burada kaynaştırma var görüyorsun. Bir başka mesele, mesela diğer harfimiz Ş harfi. Ş harfi de sadece bir yerde kullanılıyor sadece. İşte şer ve şar eki. Hani üleştirme sayı sıfatlarında kullanılan şer, şar, er, ar ekinin hali. İşte yedi şer derken, altı şer derken, işte yirmi şer derken başka bir yerde kullanılmaz bu. Başka bir yerde göremezsiniz. Sadece burada var. Sonra işte S sesimiz var. S sesi. Ee, onu da nerede göreceğiz? İşte bakarsak eğer, işte üçüncü kişi iyelik ekinde görüyormuşsunuz. Yani mesela s, si, su, sü ekinde bizim S e, yardımcı sesimiz veya kaynaştırma harfimiz söz konusu. Sadece s, si, su, sü'de görüyoruz. Yani bir kelimenin başına eğer onun kelimesini getirebiliyorsanız onun, onun, onun kelimesinin gelmiş olduğu yerlerdeki s, si, su, sü'ler kaynaştırma olmuş oluyor. Onun arabası derken, onun silgisi derken bunlar da mesela kaynaştırma olmuş. Ve e, en fazla tabii karıştırdığımız, karıştırma durumu söz konusu olan kaynaştırmamız N harfi. Onun da iki tane özelliği var. Ya hal ekinden önce gelecek ya da tamlayan eki olan nın, nin, nun, nün ekinde olacak. Bu ikisini e, de bilirsek herhalde problem kalmaz. Evine derken mesela hal ekinden önce gelmiş. Kitabında derken yine hal ekinden önce gelmiş. Kapının derken tamlayan ekimiz veya sorunun derken yine tamlayan ekimiz olmuş. Yani nın, nin, nun, nün ekinin birinci n'si kaynaştırma harfi oluyor arkadaşlar.
Olay bundan ibaret kaynaştırma sesleri ile ilgili de. Evet, ses bilgisi ile alakalı meselemiz bundan ibaret. Ses bilgisi e, bir kez daha söylemem gerekirse L G S'de yani sekizinci sınıfta e, sınava girecek olan arkadaşlarımız için yazım kuralları konusunda çok çıkıyor karşımıza. E, onun dışında gerek T Y T'de gerekse K P S S'de birebir kendisiyle alakalı soru var ve aynı zamanda yazım yanlışlarıyla alakalı sorularda da çok çıkıyor karşımıza bu konu. E, onun için önemli bir konuydu. E, bu videodaki bilgiler zaten bu konuyla alakalı bilmeniz gereken her şeyi içeriyor. E, o bakımdan videomu izlemeyi, izletmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.